Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yükselen Oğlak, Ay Oğlak, Güneş Oğlak ve Oğlak Stelyumlular için 29 Eylül'de gerçekleşecek Koç Dolunay'ını yorumlayacağım. Dolunay'ı genel olarak yorumladığım bir videom var. Onu bu videonun altına link olarak bırakıyorum. Onu da izlerseniz genel resim hakkında çok daha detaylı bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Sizler bu dolunayı 4. evinizde deneyimleyeceksiniz. Dördüncü evin konuları ev, ev içi, anne, huzur bulduğunuz alanlar, memleketiniz, soyunuz, geldiğiniz kökler gibi bir anlamı var. Tüm bu konularda bir durumun açığa çıkması olacak sizler için. Burada aslında sizler fiziksel olarak, fiziksel aktivitelerle eviniz içerisinde güvenli bir ortam yaratabilmek adına bir takım aksiyonlar alıyorsunuz bu dolunayda. Ve dolunay anında sizlerin 12. evi yükselmiş ve 12. ev alanlarının da sizin ilginizi çekmeye çalıştığını gösteriyor. Bunlar nedir? Kapalı alanlar, deniz aşırı yerler, uzak yerler, hastane, hapishane, huzur evi gibi alanlar, çok uluslu firmalar gibi durumların da sizin ilginizi çekmeye çalışacağını gösteriyor. Bu dolunay sizin yükseleninizi, güneşinizi ve ayınızı karelediği için de aslında sizin için bir takım gergin olaylar meydana getireceğini gösteriyor. Burada dediğim gibi evinizin içerisinde güvenli bir alan yaratabilmek adına bir takım aksiyonlar alıyorsunuz. Ve bu olaylar da sizi geriyor diyebiliriz. Benim yükselen Oğlak, Ay Oğlak, Güneş Oğlak ve Oğlak Stelyumlular için yorumum buydu. Umuyorum hepimiz için hayırlı bir dolunay olur. Sevgiler.